Genel anlamda aslında yapılan hamlelere baktığımızda iyi bir transfer dönemi geçirdiğini söyleyebiliriz. Ancak Beşiktaş'ın şimdi Shakhtar maçının olması ve bu mücadeleye işte bir sol ön oyuncusunun yetişmemesi, sağ bek oyuncusunun yetişmemesi, bunlar tabii ki siyah beyazlı takımı zorlayacaktır açıkçası. Ben de programa Beşiktaş stadından geldim. Arda Turan Hoca'nın basın toplantısı vardı. Ona da katıldım. Biraz da Shakhtar'ın idmanını da izledim. Shakhtar bu işi çok ciddiye alıyor. Beşiktaş'ın bu mücadelede işi zor olacak. Özellikle savunmada hata yapma riskinin lüksünün olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü özellikle bir önceki turda neler yapabildiğini gösterdi Shakhtar ve çok farklı bir galibiyet elde etmişti. İkinci mücadelede biraz daha el frenini çekti ama bu karşılaşmada biraz daha dikkatli olmalı siyah beyaz takım. Çünkü çok iyi bir Avusturya kampı geçirmedi maçlara baktığımızda. Çok güven veren bir görüntü ortaya koymadı. Özellikle son iki karşılaşmada elde edilen mağlubiyetler siyah beyaz camiayı üzdü açıkçası. Elde edilen sonuçlar daha doğrusu. Bu yüzden bu karşılaşmada her şey bambaşka olmalı. Solskjaer Hoca da bu karşılaşmaya maksimum şekilde özen göstermeli. Bu mücadelede ne hocanın, ne kalecinin, ne stoperin, ne ön liberonun, ne kanadın, ne golcünün kimsenin hata yapma lüksü yok. O yüzden çok kritik bir mücadeleyle başlayacak siyah beyazlar yeni sezonu. Bunun da bilincinde olduklarına inanmak istiyorum. Tammy Abraham tabii ki takımın şu anda en önemli ismi konumunda. Onun ardından Orkun Kökçü geliyor. Tabii ki Rafa Silva takımın en kilit isimlerinden bir tanesi. Gedson Fernandes de yine aynı şekilde. Gedson'un takıma katılması çok değerli. Sakatlığı vardı. Bu mücadelede oynaması bekleniyor. Umarım son anda bir problemi çıkmaz. Gedson, Rafa, Orkun, yani bu üçlünün olduğu senaryoda siyah beyazlar orta sahada sert bir görüntü ortaya koyacaktır. Aynı zamanda kreatif bir görüntü ortaya koyacaktır. Tammy Abraham'ın yakaladığını atması gerekiyor. Özellikle Rafa'nın kreatifliğine, Tammy Abraham'ın bitiriciliğine ve sol önde artık hangi vatandaş oynayacaksa üzerine düşenin en iyisini, maksimumunu yapması gerekiyor. Yani sol öndeki problemi Beşiktaş'ın inanılmaz. Yani yıllardır o bölgede Beşiktaş büyük problem yaşıyor. İşte Mario gelmeden önce Benfica'da o bölgede oynadı ama yani oyun planı ile Beşiktaş'ın hiçbir alakası yok. O orada oynadığı planla buradakinin arasında çok büyük bir fark var. O yüzden Mario da buraya gelince çok afalladı. Yani normal şartlarda mesela solda da yani geçer bir görüntü ortaya koymasını bekliyorduk. Yani vasatın üstünün en kötü olmasını bekliyorduk ama yani Mario da oraya adaptasyon sağlayamadı. O yüzden o bölgede Beşiktaş'ın çok önemli eksiği var.
Mario yine bu mücadelede o bölgeyi kapatmak için elinden geleni yapacaktır. Ama tabii ki iş burada Rafa ile Temi'ye düşüyor. Bu iki futbolcunun ortaya koyacağı performanslar net şekilde belirleyici olacak.
Az önce muhtemelen 11'de geldi. Dediğim gibi Gedson'un bir sakatlıktan dönüşü var. Demir Ege'nin oynaması bekleniyor. Şu anda <clears throat> Orkun, Demir Ege ve Rafa Silva orta sahası, Rashica, Joao Mario kanatlar, Abraham ileride. Savunma dörtlüsü Svensson, Paulista, Uduokhai ve Juracek'ten oluşacak. Mert tabii kalede.
O biraz maç saatine biraz göre belli olur. Demir Ege mi yoksa Orkun mu olacağı? Düzeltiyorum, Gedson mu olacağı? Gedson çünkü çok önemli bir futbolcu. Yani Gedson'u belki bu mücadelede geldiğinde Mario'nun yerinde de görebiliriz. Eğer maç saatine kadar hazır bir görüntü ortaya koyarsa. Ama son iki idmana çıktı. Bu karşılaşmada da oynamak istediğini ben biliyorum. Belki Demir Ege, Orkun, Rafa üçlüsünü görebiliriz. Belki Mario'nun yerine görebiliriz. Çünkü Gedson çok değerli bir aset Beşiktaş adına. O yüzden yani %51'i hazırsa Gedson Fernandes'in bu karşılaşmada oynamalı bence.
Geçen sezon Solskjaer ki basın toplantılarında da benzer şeyler söyledi. Bazı kritik maçlarda 4-6-0'la çıktı ama bunu yapabilmesinin nedenlerinden biri bir Immobile'nin formsuzluğu.
Evet.
İki, Immobile'nin yerine zaten oynatabileceği yine formda olan bir forveti olmaması. Yani 4-6-0 kadro yapısının en normal veya en olası haliydi, en mantıklı haliydi.
Evet.
Ama Tammy Abraham'ın varlığında 4-6-0'la çıkmak sanki biraz zor gibi geliyor bana.
Yani 4-6-0'la zaten o işler geride kaldı. Yani 4-6-0 falan bu kadroyla 4-6-0 oynayamazsın. Ya ne yapacaksın Tammy Abraham'ı da <laughs> ya boşuna mı transfer etti Beşiktaş? Yani niye 4-6-0 oynuyordu? Immobile'den faydalanamıyordu. Immobile'nin oynamadığı veya geri dönüş sürecinin içerisinde olduğumuz dönemde oynatmadı mesela. Oynatmamak için 4-6-0 yaptı. Hani böyle bir kurgu yaptı. Golcüleri de çok beklenen seviyede değildi. Ha şimdi kötü bir Immobile varken 4-6-0 oynarsın. Ama şimdi Tammy Abraham varken 4-6-0 oynaman çok mantıklı olmaz. Yani zaten şu 4-6-0 <laughs> konusunu hiç açma. Çünkü hazırlık maçında yani Salih Uçan'ı önde oynattı 4-6-0'da. Yani artık yorum yapmak bile istemiyorum o konuyla alakalı. Gerçekten yani Beşiktaş tarihinin belki de en anlaşılmaz karşılaşmasıydı. Kadro tercihleriydi. Hocaya da bu mücadelede çok büyük yük düşüyor. Yani elindeki kadrodan maksimum şekilde yararlanabilmeli. Temi'yi önde oynattığınızda zaten geri bölgesinde Rafa'ya zaten görev vereceksin. Temi santrafor hattında oynayacak öyle 4-6-0'lık bir oyun planı burada işlemez diye düşünüyorum.
Ama sezon içerisinde tabii ki olacaktır. Yani ikinci bir golcü almazsan mecburen 4-6-0 yapacaksın. Onda da iş Sayın Başkan Serdal Adalı da ona göre bir planlama yapacaktır Sayın Başkan. Zaten Semih'in de gitme durumu var.
Evet, ona geçelim istersen.
Evet.
Semih için şu anda Cagliari ile 2 artı 12 milyon euroluk bir anlaşmadan bahsediliyor.
Evet.
Sonraki satıştan da bir payla beraber.
%20'lik bir pay gibi. Yani Semih'in zaten Beşiktaş'taki misyonunu tamamladığını belki de sezon bittikten sonra her programda söylüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın son maçında Semih Kılıçsoy gibi, yani son maçında 9 numara yine üzerindeydi. Son maçında 13-14 dakika bir futbolcu forma giyiyorsa o zaten o futbolcudan sen yeni sezonda da yararlanmayacaksın demektir net şekilde. Yani o yüzden Semih'in özellikle yeni golcülerin de geldiği senaryoda açıkçası görevlendirilmesi veya forma giymesi çok mümkün gözükmüyor. Yani ne olacak? Yine son 15 dakika, 20 dakika. Yani Semih'in kalitesine de burada yazık etmiş olursun. Yani sen Semih'i ya ilk 11'de oynatacaksın ya göndereceksin. Şimdi geçen sezonu hatırlayalım. Geçen sezon başına baktığımızda o çok başlı Beşiktaş idari kurulu, yönetim kurulundan dolayı orada yaşanan gerilimler takıma da olumsuz yansıdı. Semih Kılıçsoy bir anda sol kanatta başladı. Sonrasında Mario gelince oyundan kesildi. 10 dakika, 13 dakika oyuncusu oldu. Sonrasında o da kesildi. Yani Semih çok yetenekli bir futbolcu. Bunu 2 sezon önce gösterdi neler yapabileceğini. Yani Aboubakar'ın yokluğunda neler yapabileceğini gösterdi. Kalitesini ortaya koydu. A milli takıma kadar yükseldi. Ama sonrasında içerideki fetret devri ne yazık ki Beşiktaş'ta hem Mustafa'ya hem de Semih Kılıçsoy'a olumsuz yansıdı. Yani Mustafa'yı da hatırla, Ajax deplasmanında bir anda 11 başladı. Ne alaka falan dedi herkes. Onda da parlak kafalı Amerikalı arkadaşımızın eserinde olduğu ortaya çıktı. Yani Beşiktaş'ın geleceğine neredeyse bir darbe vuracaktı. Yani Mustafa'yı kaybetmek demek, Semih'i kaybetmek demek Beşiktaş'ın geleceğine vurulmuş çok büyük bir darbe olacaktı. Neyse ki yani Allah razı olsun Mete Vardar, Hüseyin Yücel, Onur Göçmez, Feyyaz Uçar bir dur dediler içeride yaşananlara, maddi ve manevi anlamda yaşananlara ve bundan dolayı da siyah beyazlı yönetim seçime gitti, kulüp seçime gitti ve bir değişim geldi. Yani bu seçim olmasaydı Beşiktaş'ı çok daha zor günler bekliyordu açıkçası. Yani bu içeriden yapılan, istenen, seçime zorlanan süreç, işte önceki yönetimin bırakmasını, önceki başkanın bırakmasına sebep olan süreç çok değerli Beşiktaş adına. Yani bir dönüm noktası olarak görebiliriz. Beşiktaş şu anda daha sıkıntılı bir dönem içerisinde olabilirdi.
Kadroya gelecek olduğumuzda Semih Kılıçsoy dediğim gibi çok değerli bir isim. Sadece Beşiktaş özelinde değil, A milli takımımızın da önemli futbolcularından biri. Şimdi bakıyorsun son A milli takım kadrosuna. Mustafa A kadrosunda açıklanıyor. Semih genç kadroda açıklanıyor. Ya bu işte bir yanlışlık var. Yani bunun bir düzeltilmesi lazım. Mustafa tabii ki değerli. Mustafa A takımda denenebilecek tabii ki bir futbolcu. Ona bir şey demiyorum ama yani Semih'in böyle geriye gitmemesi lazım. Düzenli olarak oynaması lazım. Yani Cagliari'ye de baktığında geçen sezon yani çok kötü bir dönem geçirmiş. İşte düşme potasının neredeyse 5 puan üstünde kapatmış. O da çok sıkıntılı bir dönem yaşamış Serie A'da. Yani hücum hattına baktığında da önemli eksikleri var. Normal şartlarda yani bana göre Hollanda ve Belçika Ligi Semih Kılıçsoy gibi futbolcuların özgüvenini en kısa sürede sıfırdan yüze çıkarmak için en doğru ligler. Çünkü açık oynanıyor. İşte İtalya Ligi ama biraz daha zor. Kapalı oyun oynanıyor. Kapalı savunmayla oynanıyor. Ama şöyle bir artısı var Cagliari'nin de. Şimdi nasıl Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor Anadolu takımlarına karşı oynadığında daha böyle kompakt savunmalar görüyoruz. Takım ileriye çok çıkmak istemiyor. Şimdi Cagliari'de de öyle. Şimdi büyüklere karşı işte Milan, Inter, Juventus, Lazio belki de onlara karşı daha katı savunmalar var. İşte Cagliari gibi daha orta seviye takımlara karşı bu kadar katı görüntü yok. Yani Semih'in o yüzden hani Pollyannacı bakacak olursak bu açıdan biraz daha iyi. Yani İtalya'da kendini gösterebileceği bir takıma gitti. Zaten hedefi de işte şampiyonluk olan, Avrupa kupaları olan bir yer değil. Yani çok yarışmacı bir takım değil. Ligde kalalım yeterli takımı. O yüzden Cagliari'de yani hedefi çok büyük olmayan takımda kendisini gösterebilir. Yıldızını parlatabilir. Daha oyuncu cephesine geçen bir süreç yok. Burada ben oyuncu cephesinde de konuştum yayın öncesinde. Kulüpler arasında bir görüşme trafiği var. Rakamlar makul seviyede iki taraf açısından da. Umarım hem Semih Kılıçsoy için hem Beşiktaş Kulübü için hayırlı bir anlaşma olur diye düşünüyorum. Bu anlaşmanın ama olması gerekiyor. Semih'in yeni sezonda Beşiktaş'ta olmaması gerekiyor. İki taraf adına da söylüyorum.